Herkese selamlar. Yeni M dördü beğendiniz mi? O önlü falan. Sen beğendin mi abi? Sen? Kimse beğenmedi ki. O zaman size bir sürpriz. Bizim Ersin, yani Ersin Yücesan yirmi dört saat yarışları için bu hafta sonu Nürburgring'de ve orada bir tane M dört sergiliyorlarmış. Bizim için ufak bir inceleme çekti. Biz de bari yayınlayalım dedik. Hadi o zaman görüntülerle sizi baş başa bırakalım. Ersin, sana da başarılar. Ersin'in de yirmi dört saat yarışını seyretmek istiyorsanız aşağıya bir link bırakırım açıklamalar kısmına. Oradan canlı olarak seyredebilirsiniz. Nasılsa yirmi dört saat açık. Hadi o zaman videoya geçelim.
Hoş geldiniz. Arkası yanı güzel. Ama önüne çok alışmamız lazım. Benzin T V'den Burak Bey'e Nürburgring'den selamlar. Onun yerine yeni M dört Competition'ı incelemeye geldim. Ben de artık bir Benzin T V çalışanıyım. Bak abi böyle karbon seramikleri koymuş abiler. Daha gitmeden çatlamış gibi diskler. Şaka şaka. Bunun özelliği o. Lazer far deniyor bunlara. Bunu tercih etmişler. Fiyatı yazıyor mu? Ona bakacağım da. üç litre beş yüz on P S. Renk seçenekleri falan yazıyor burada da. Burn in M-Town. Almanya'dan sevgiler.